Hacettepe Üniversitesi'nde yapılan Üretim ve Gelecek İçin Gençlik Zirvesi tamamlandı.
Tarihte tüm büyük değişimlerin başrolünde gençlik vardır. Gençlik toplumun itici gücüdür, kıvılcım yakanıdır, en önde yürüyenidir. Aynı zamanda gençlik umuttur, iyimserliktir, çalışkanlıktır, coşkudur.
Ütopya Topluluğu'nun düzenlediği etkinlikte Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ethem Sancak konuştu.
Büyük taarruz başlamadan önce büyük savaşlarda e, yenilmiş ve e, Mondros'la dağıtılmış ordumuzun e, giyecek ayakkabısı, giyecek çorabı bile yokmuş.
Sancak, ekonomideki millileşmeye vurgu yaptı.
Şimdi sıra ekonomiyi millileştirmeye geldi. Bizim derhal ve ivedilikle bu tüket ve borçlan modelini terk etmemiz lazım. Mustafa Kemal'in yarım kalmış şarkısı olan İzmir İktisat Kongresi'nin ilkeleri doğrultusunda tekrar milli ekonomi inşa etmemiz lazım.
Türkiye Gençlik Birliği Başkanı Kayahan Çetin de gençliğin kendisi ve ülkesinin geleceği için siyaset yapması gerektiğini savundu.
Bu yıkımı uygularken gençlik de e, bunun çevresinde kalmadı ve bunu esas olarak Türkiye'ye dayatan e, Amerika Birleşik Devletleri'nin merkezinde olduğu Atlantik sistemi, yani emperyalist sistem. Emperyalist sistemin e, dayattığı bu serbest piyasa ekonomisi olarak adlandırılan sistem bizi en sonunda neredeyse beş yüz milyar dolara yakın bir dış borca, e, müthiş bir hayat pahalılığına ve aynı zamanda, e, üretim altyapımızın büyük oranda yıpratılmasına getirmiş durumda. Türkiye bugün tarihinin belki de en derin krizlerinden birini yaşıyor.
Zirvede konuşan Türkiye Sanatçılar Birliği Başkanı Murat Demirbaş ise gençliğe geçmişi kavrayarak geleceği tasarlama çağrısı yaptı.
Kültür emperyalizmi lafını kullanıyoruz ama bunun altında ne yattığını çok bilmiyoruz. Yani nasıl oluyor da bize kültürel olarak bizi etkiliyorlar? Aslında benim e, özetleyebileceğim şekli şu. E, önce tarihinizden koparıyorlar sizi. Önce tarihinizden, geçmişinizden kopuyorsunuz. Sonra kendi kültürünüzü aşağılama eğitim eğilimine giriyorsunuz.
Ankara Eczacılar Odası Başkanı Taner Ercanlı da ilacın silahtan sonra en önemli ikinci araç olduğunu anlattı. Ercanlı gençlere büyük görevler düştüğünü söyledi.
Biz sadece diğer alanlarda değil, ilaç konusunda da kendi ilacını üreten ve ilaçta dışa bağımlılığı minimum seviyede olan bir ülke olmak zorundayız.